Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. MasterChef Tanya kimdir? MasterChef 2020'den son 16'ya kalan isimler arasında yer alan Tanya Kilitkayalı kimdir sorusu yarışmanın takipçileri tarafından araştırma konusu olmaya devam ediyor. Aslen Kıbrıslı olan ve şivesiyle ekran başındaki izleyicilerin sempatisini kazanan Tanya Kilitkayalı MasterChef 2020 ikinci final turunda balkona çıkmaya hak kazanan 3. isim olarak biliniyor. İşte Kıbrıs şivesiyle dikkatleri üzerine çeken MasterChef Tanya hakkında merak edilenler. Tanya Kilitkayalı kimdir? Tanya Kilitkayalı 26 yaşında öğretim görevlisi, Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun. Tanya Kilitkayalı çocukluğundan beri annesiyle beraber Kilitkaya köyünde bir aile işletmesi olan Garavolli Kafe ve Bar mutfağında yöresel tatları hazırlıyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.